Merhaba, iyi akşamlar. Kapısan Çelik Kapı'dan İsmail ben. Şu an evimize uyguladığımız Utopic marka parmak okuyucu, şifre paneli ve telefondan açma özellikli olan modülümüzü tanıtacağız. Şimdi bu cihaz Bluetooth'la irtibat kuruyor. Alttaki bareli çalıştırıyor. Şu an size tanıtıyorum. Ekranı uyandırdıktan sonra parmağımızı okutuyoruz ve kapımız açılıyor. Tekrar uyandırıp şifreye girerek de kapımız açılabiliyor. Üçüncü özellik olan şöyle gösteriyorum. Programa tıkladıktan sonra şu an cihazımızla eşleşiyor. Eşleşti. Şu an aç butonuna bastığımız zaman kapımız açılıyor. Kapımızı kapatıyorum. Şu an kilitle butonuna basacağım. Şu an kapımız kilitleniyor. Kapımız 3 tur kilitledi. Tekrar aç butonuna basıyoruz. Ve kapımız açılıyor. Şu şekilde arkada motorumuzu göstereceğiz. Şu şekildeki ufak bir barelde montajlı motorumuz var. Şöyle kapama düğmesine bastığımız zaman mekanizmamız çalışıyor. Aç butonuna bastığımız zaman kilidimiz açılıyor ve dili çekiyor. Şu şekilde kapatıyoruz. Buradan açmak istersek sadece şuna dokunmamız yeterli. Şu şekilde. Bir de kilitliyoruz. Kapımız kilitlendi. Tekrar açıyoruz. Yaklaşık pil ömrü şarj edilebiliyor yukarıdan USB'de. Yaklaşık 3 ay pil ömrü var. Bittiği zaman baygın çalışıyor ve buradan şarj edebiliyorsunuz.